Herkese iyi günler. Bugün MutfağınGücü kanalımıza çok lezzetli bir yaz yemeği, patlıcanlı yaz yemeği yapacağız. Gerekli malzemelerimiz patlıcanımız, kırmızı biberimiz, yeşil biberimiz, domatesimiz, soğanımız, tabii ki olmazsa olmaz sarımsağımız. Patlıcanın sapını keselim ve şerit şerit kabuğunu soyalım. Pijama şeklinde yani. <laughs> Ortadan ikiye keseceğiz. Ortadan ikiye kestiğimiz patlıcanlarımızı da uzun uzun doğrayalım. Bütün yaz severek yapabileceğiniz bir patlıcan yemeği. Doğramış olduğumuz patlıcanlarımızı kızgın yağa atıp patlıcanlarımızı kızartıyoruz ve yağını çekmesi için peçeteye koyuyoruz. Peçetenin üzerine. Yeşil biberlerimizi jülyen jülyen doğrayalım. Daha sonra kırmızı biberlerimizi de jülyen jülyen doğrayalım. Daha önceden bunların çekirdeğini ayıklamıştık biz zaten. Jülyen şeklinde doğradığımız biberlerimizi tekrar kızgın yağın içerisine atalım, kızartalım ve yağını alması için de bir peçetenin üzerine koyalım. Daha sonra bir orta boy soğanımızı yarım ay şeklinde doğrayalım. Bütün malzemelerimizi iri iri doğruyoruz. Ve yağını boşalttığımız tavamızın içerisine soğanımızı alalım. Sadece tavadaki yağ ile soğanımızı pişireceğiz. Daha sonra bütün kızarttığımız malzemelerimizi de soğanın üzerine dökelim ve hepsini karıştıralım. Sarımsaklarımızı da iri iri doğrayalım. Onları da ilave edelim. Tatlı kaşığın ucuyla yarım kaşık salça ilave ettim ben. Siz isterseniz bir kaşık da koyabilirsiniz. Ve çeri domateslerimi de ilave ediyorum. Çok lezzetli bir yaz yemeği oluyor. İsterseniz çayın yanına da yapabilirsiniz. Kahvaltıda bile yapabilirsiniz. Güzelce karıştıralım. Evet, yemeğimiz hazır. Zaten hepsi kızarmıştı. Hepsini karıştırdıktan sonra da bir 5-10 dakika sonra hazır oldu. Umarım beğenirsiniz. Afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim.